Allah belanı versin. Kayıt gidiyor amına koyayım. Kayıt gidiyor gidiyor. Ne bağırıyorsun diye ondan sonra. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kanju Craft oynayacağız. Bir de link vereceğim ben size. Az önce kayıt gitti amına koyayım. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çünkü neden biliyor musunuz? Durmayayım. Ya böyle. Ya böyle hareketler, böyle hareketler. Ben niye nasıl oluyorum ya? Amına kodum evladı kendi kendine hasar veriyor çünkü. Anneni sikeyim anneni. Allah Allah. Acaba nedenmiş? Bak bozunca yok oluyor. Duruyor mu, sabit tam duruyormuş. Bugün sizlerle birlikte bunu öldüreceğiz. Bunu şey yapacağız. Ne demiyor? Anasını sikeyim. Neyse bekle. Arkadaşlar bununla ilgili o da şey fener şeyi yaptım. 10 Nisan'da şey 10 10 o ananı 11 ya 35. bölüm gelecek Brawl Stars'ın. Brawl Stars'ın, Brawl Stars'ın. He. Anne. Niye sağlıyorum oğlum ben ya? Susun lan! Bu anneni koyayım. Senin de amına koyayım. Bunun da amına koyayım. Bak bak var var bak var. Aa! Hop. Canımız full oldu. Şimdi deneyebiliriz. Bak ne yapıyor. Ay bu değil, bu değil. Ya hangisi ya? Şey vuruyor ya, deprem yapıyor ya. Ya adam dipler yapıyor amına koyayım. Biz ne yapamıyorum ya? Kendime hasar verme ananı sikeyim. Ya abi ben niye asa alabiliyorum? Bok mu var benim üzerimde ya? Yarrak yapabiliyorsun çünkü. Nasıl yok ettim ama dünyayı? O da linkini paylaşacağım ben size bunu. Daha şeylere bakacağız. Bu Ürsün ama bu Ürsün zaten anasını sikiyor. Ne alalım buradan? Dragon alalım. Dragon. Dragon alalım. Ama sabit durursa şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Bunu kontrol edeceğiz.
Ha, bu sefer bak. Hani kontrol edeceğim. Nerede lan? Abi bunun spam noktası nerede, spam noktası? Spam noktasını bilmiyorum. Spam noktası gelsin de o zaman bilelim biz onu. Çünkü spam noktası yok kanka. Daha yeni geldiği için. Oyunu anasını siktiği için. Çünkü atıyor. Lan atma artık. Ya spam noktası nerede? Spam noktası ya, spam. Ya abi beni çıldırtmak için yapıyorlar ya. Bunu ya yapıyorlar ya. Ya atmazsın ya, atamazsın ya. Lan vurma! Vurma! Burada bir götlük var da sende mi götlük var? Ondan sonra ne vuruyorsun? Ondan sonra telefon anasını neden götüne sokuyorsun? Çünkü ya! Ya kankayım. E çek işte. Sizde la. Kontrol mi? Kontrol. Yes. Çünkü göt var. Amına koyayım. Bir kontrol edemedik şunu ya. En sevdiğim. Abi asar almazsın. Ben kullanıcı mı asar alıyorum ya? Asar. Oha, portal açtım amına koyayım. Adam portal açtı amına koyayım. Sen ne diyorsun? Ben portal açtım az önce. Bunu... Aa bu kim lan, senin ananı sikeceğim. Ya ama vurmuyor ya abi, pezevenklik o adam. Bu pezevenklik. Abi ben ateş edince neden? Aa vuruyormuş, doğru. Bir anda öleceksin. Aa, ananı sikeyim ya. Çok canı kalmadı da şimdi. Ölecek. Anneni sikeceğim senin. Uha, ananı. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu olsun. Video kaydı gitmeni istemiyorum. Hadi bay bay.